Kar yağdı da kargalar havalandı. Nerede bende şen yürekte bu yürek yaralandı. Hasancığım, bu türkünün anlamını anladım da bugün yüreğin yaralı, onun için.
Var olasın. Söyle.
Yeni evimize de tane dikerim tane. Ey gidi Hasancığım da sen de söyle bir tane oy.
Yaylan şen olsun. Söyle.
Çok sağ olasın.
Söyle yaylalı da midene de.
Çiçek yollarım sana da kosuya da kurutma.
Ha.
Ey gidi Metinciğim da bu Neşet abini unutma.
Var olasın. Yaylan şen olsun.
Çok sağ olasın.
Aynen. Söyle bir tane daha.
Yayladan gelen uşak var mı yüksek dağda kar? Daha çok önümüzde de yaşanacak yıllar var, yaşanacak.
Millet millet akıllıya şey akıllıya hasret ben şeye.
İzdirdim kayığımı da batma kayığım batma. Sevgili öğretmenim de karneme zayıf atma.
Çok sağ olasın.
Sen de sağ olasın.